Geçtiğimiz yağışlarla beraber e, şehrimizin değişik yerlerinde hasarlar, heyelanlar meydana geldiği gibi burada Taşlıdere Vadisi'nde e, yolumuzda da bir ufak çökme yaşadık. E, onun neticesinde de arkadaşlarımız gerekli hemen hızla müdahaleyi yaptılar, teknik incelemeyi yaptılar ve e, o gerçekleşen hasarı da bertaraf ettiler. Yolu da hemen trafiğe açtık arkada görüldüğü üzere. Burada Taşlıdere Vadisi'nde e, sanayi kavşağından Güneysu'ya kadar, daha sonra da Salaha e, tarafına kadar giden yolun incelemesini, teknik incelemesini yapacaklar. Hem de ilimizin birkaç yerinde yine yollarda ve D S İ bölgesinde, derelerde meydana gelen hasarları veya yapılması gereken yerleri inceleyecekler. İncelediler, inceliyorlar, inceleyecekler. İki gün burada misafir edeceğiz. Burada bu yolda sanayi kavşağından Güneysu'ya kadar olan yerde Taşlıdere Vadisi'nde ve Salaha Vadisi'nde e, zaman zaman imalatla ilgili problemler yaşadığımız şeyler oldu. Ama hem devlet su işlerimiz, görüyorsunuz dere içerisinde çok yeni güzel imalatlar var. Hem de karayollarımız gerekli incelemeleri yapıyorlar, yapacaklar. Burayla ilgili yapılması gereken neyse bir yol haritası çıkaracaklar. İmalatlarla ilgili teknik olarak detaylı bir değerlendirme yapıyorlar. Onun neticesinde eksik olan yerler varsa onun tamamlanmasını gerçekleştireceğiz. Ee, mutlaka vardır imalat kusuruyla ilgili olabilecek şeyler varsa onun izalesine gideceğiz. Bir daha benzeri bir sıkıntı yaşamamak için Hem bölge ekiplerimiz hem de bizzat genel müdürlüğümüz gereken tedbirleri alacak.
E, tabii bazı sıkıntılar yaşanmış burada e, taşkın dönemlerinde. Bunları bizi çözeceğiz. E, Devlet Su İşleri Genel Müdürü olarak e, bütün teknik ekibimizde, daire başkanlığımız, bölge müdürlüğümüz hepsi burada. Sayın Valimiz de belirttiği gibi öncelikle probleme bir teşhis koyup ondan sonra tedaviye geçeceğiz. Zaten ön görüşmelerimizi yaptık. Sahada da detaylı incelememizi yaptıktan sonra bir rapor olarak götürüp genel müdürlüğümüze sunacağız. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla uygulamaya geçeceğiz ve kısa sürede buradaki problemi ortadan kaldıracak tedbirleri en kısa sürede alacağımızı inanıyoruz.